Şöyle yani hani epilepsi tanısı.
Bugün 12 Şubat Dünya Epilepsi Günü. Bugüne istinaden Epilepsi ve Yaşam Derneği tarafından Ordu Ticaret ve Sanayi Odası konferans salonunda bir söyleşi ve basın açıklaması gerçekleştirildi. Epilepsi Yaşam Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ebru ÖZTÜRK tarafından yapılan açıklamada epilepsiye karşı farkındalık oluşturulması gerektiğine dikkat çekildi.
Sadece bakmayan, gören, sadece duymayan, dinleyen kişilerle karşılaşmayı biliyoruz.
Açıklamada özellikle epilepsi hakkında yanlış bilinenlerin altı çizildi.
Halkın bilinçlenmesi durumunda zaten daha az ilaç, daha az EEG, daha seyrek muayene olacağı için geri dönüşümü de çok hızlı olacağı gibi toplumda hala %3'ün cin çarpması, %6 bulaşıcı, %13 anne olamaz gibi yanlış düşüncelerden kurtulup bilinçlenmiş olacaktır.
Ebru ÖZTÜRK tarafından yapılan açıklamada herkesin birer epilepsi adayı olduğu anlatıldı.
Unutmayalım ki hepimiz epilepsi adayıyız. Daha bilinçli bir toplum, daha huzurlu bir yaşam, daha az işsizlik, azalan intiharlar, artan huzurun ve sağlığın olduğu bir dünyaya pencere açmak dileğiyle saygılarımızla.
Ben yanıma bırakıyorum.